Merhaba arkadaşlar. Baran Ali ile Can'a eşit uzaklıkta. Ali ise Dilek ile Can'a eşit uzaklıkta olduğu için gördüğünüz gibi ikizkenar üçgenler oluştu. Tepe açısı kırk olan ikizkenar üçgenin taban açıları eşit ve yetmiş derecedir. Tepe açısı otuz olan ikizkenar üçgenin ise taban açıları ne olacaktır? yetmiş beş. Alfa ile yetmiş, yetmiş beşe eşit oldu. Alfa beş. Cevap Adana. Evet, yirmi birinci soru bir katlama sorusu. Katlama yaptığınızda şeklin aynısını karşıya çiziyorsunuz. Açıları, kenarları olduğu gibi karşıya geçirdiniz. Burada gördüğünüz gibi A açısı açıortay oldu. Direkt açıortay teoremi kullanacağım. Öncelikle şunu yerleştiriyorum. D B üssüne eğer K dersem burası da K olur. D C'ye iki K, A B üssüne de iki K diyorum. Açıortay teoremini kullanıyorum. Hemen evet, iki K'nın kenarı iki K artı sekiz oldu. Bu da zaten eşitti. K'ya ise iki K düştü. iki K bölü K, iki K artı sekiz bölü iki K dediniz. İçler dışlar çarpımı yaptınız. Buradan K'nız ne geldi? dört. Cevap Bursa. Evet, döndürme sorularında arkadaşlar açıları olduğu gibi karşıya geçiriyoruz. Yani C açısı C üssü açısına eşit geldi. B C kenarının uzunluğu B C üssüne eşit olacak. O halde buranın tamamı on beş, B D'ye on beş eksi x kaldı. Ters açıdan D açısı da eşit oldu. Bunlara da B diyorum. O halde buradaki açılarda C C oldu. A D C üssü üçgeni ile benzer oldu. B D C üçgeni benzerliğimi kuruyorum. Hemen A D uzunluğunuz kaç arkadaşlar? altı. Buradan B D uzunluğunu alıyorum. on beş eksi x. Yine A D C üçgeninden aldım x. B D C üçgeninden aldım altı. İçler dışlar çarpımı yaptım. X buradan kaç geldi? üç. Bursa. Evet, kenarları üç eş parçaya bölmüş. bir, iki, üç. Üçgene tamamlıyorum. Bunu hemen benzer üçgenlerde alanlar karesiyle orantılıydı. Hatta bir, üç, beş, yedi diye devam ediyordu. O zaman burası A olursa burası üç A, burası ise beş A'dır. Aynı şekilde burada B, burası üç B, burası ise beş B olacaktır. Çiçekli bölgelerim üç A ve üç B olduğu için üç parantezinde A artı B on iki, A artı B ise dört gelecektir. Tamamını istemiş. Tamamında ise dokuz tane A artı B olduğu için dokuz çarpı dörtten otuz altı. Cevap Denizli. Evet, bir katlama sorusu daha. Eşkenar dörtgen olduğu için tüm kenarların eşit olduğunu biliyorum. Hemen şekli açıyorum katlama sorularında. A noktası B noktasına geldiği için eşit bir şekilde katladınız. Aynı şekilde C'yi katladınız, D'ye geldi. Eşkenar olduğu için bu kenarlar A A ve katlamalar A noktası B'ye geldiği için burası dik katlandı. Kenarların hepsi iki A oldu. Dolayısıyla burada otuz altmış doksan özel üçgeniniz oluştu. A kök üç, dikdörtgenin alanı A çarpı A kök üç olduğu için A değeriniz dört geldi. Bir kenar iki A olduğu için sekiz geldi. dört tane kenarınız olduğu için de çevre otuz iki oldu. Cevap Denizli. Evet, ekranı yan yatırdığınızda bu dikdörtgenler birbirine benzer olacaktır arkadaşlar. Benzer dikdörtgenler ise kısa kenarıyla uzun kenarları arasında bağlantı olmalı. Bu dikdörtgenin kısa kenarı altı, uzun kenarı on iki olduğu için ki bunun ise uzun kenarı altı oldu. Kısa kenarın uzun kenara oranı kısa kenarın uzun kenara oranına eşittir. A buradan üç geldi. Dolayısıyla alanımız da on sekiz geldi. Cevap E.